Bursa'da Mezarlık Şube Müdürlüğü ücret tarifeleri zamlandı. iki bin yirmi beş yılı itibariyle Hamitler Kent Mezarlığı kırk bin, Çekirge Mezarlığı doksan bin, Emir Sultan Mezarlığı ise iki yüz yirmi beş bin olacak. Peki Bursalılar bu karara ne diyor?
Ben bu konu hakkında düşündüğüm, bana mezarlığı sormayın. Benim gündemimde mezarlık yok. Ben öldükten sonra isterse beni oraya gömsünler, isterse buraya gömsünler. Bana Türkiye'nin gündemini sorun.
Valla ne diyeyim, ben emekli adamım zaten, aldığım on iki bin beş yüz lira para yani mezara da yetmez, hiçbir yere yetmez, ne yapalım? Yani devlet bizi böyle sokağa harcayacak değil yani, bir yere gömecek bizi.
Şimdi bu milletin dirisi de parayla yaşıyor, ölüsü de. Şimdi mezar fiyatlarını para fiyat gel, zam gelince
Yavrum hoş geldin.
belediyenin bileceği işini, siyaseti bırakalım da ne diyelim, el insaf.
Allah be, bugün dinlendim.
Tamam. Şimdi ölümüz, dirimiz başka bir şey, bunlar öldükten sonra bir daha ne yapacağız diye düşünüyoruz. Ama bana sorarsan hiç mezar almaya gerek yok. Allah yarattığı kulunun nereye gömüleceğini bilir. Nasip olur, benim yok. Nerede öleceğim belli değil ki. Bursa dolu bir yer. Gelen giden, mesela ben Karadeniz'im. Yazın gidiyorum, kışın geliyorum. E yazın orada ölmeyeceğim emin miyim? Gerek yok mezar alma.
Peki fiyatları nasıl buluyorsunuz?
E pahalı tabii canım. Arsayı geçti.
Anneminkini aldım, hanımınkini de aldım, benimkini de aldım.
Ne kadar aldınız?
yirmi altı milyar.
Şu anda kırk beş bin ila iki yüz yirmi beş bin lira arasında değişiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Uuu, çok öyle.
iki yüz yirmi beş aile mezarlığı.
Kimse ölmesin ya.
Ne?
Kimse ölmesin, kırk beşten altmış, yetmiş bir milyon olmuş, bilmem ne olmuş diyor.
Vallahi çok para. Aslında bedava gömmeleri lazım. Devlet gömmüyor. Ben huzur evinde kalıyorum. Bizi götürüyorlar, gömüyorlar bedava. Evet, evet bedava gömüyorlar.
Bedava da gömüyorlar da.
Ama Rabbim bu devleti, milleti başımızdan eksik etmesin.
Kimselere bedava gömüyorlar.
Ölüsüne para alıyorlar, dirisine para alıyorlar. Bunlar yanlış yapıyorlar. Bence vermeleri lazım. İyi ki öldün diyecekler.
Vallahi çok pahalı. Çok pahalı, bilmiyorum. Ödeyemezler.
Siz aldınız mı peki?
Aldık.
Ne kadar aldınız?
on iki buçuk mu neydi? Hamitlerden aldık.
Kaç yıl önce?
Vallahi iki, iki yıl mı oluyor ne? Biz kenardan aldık. Bir yer kalmıştı caminin üstünde. Başka yok zaten. Öte gidiyor. Hasköy'e gidiyorlar. Hasköy'de dolmuş.
E, mezar fiyatları. Şimdi e, şöyle emekli bir vatandaş olarak şunu söylüyorum.
Emekli maaşları malum. Biz nasıl geçineceğimizi düşünürken öldükten sonra nereye koyacaklarını mı düşüneceğim? İsterse denize atsınlar, isterse yaksınlar. Bana ne mezar fiyatlarından.